Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere aslan burçları için Eylül ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım bir aylık süreçte aşkta, işte, sağlıkta aslan burçlarını neler bekliyor. Evet. Canlarım burada gönül koyduğunuz birisi var. Yani bu kişi sevdiğiniz, aşık olduğunuz birisi ve şu sıralar kopukluk yaşıyorsunuz. Yani bu insanla aranızda belirsizlik var ama bekleme enerjisi de var. Her iki tarafta birbirini bekliyor gözüküyor. Yani bu Eylül ayında aşk ön planda olacak sizin için. Yani değer verdiğiniz insanlar, bu değer verdiğiniz kimse. Kiminize göre sevgili, kiminize göre eş, kiminize göre arkadaş mesela ama aşk daha ön planda olacak gözüküyor. Kalp kırgınlıklarında gönlünüz alınmak istenecek fakat sizde büyük kırgınlıklar var. Geçmişle alakalı konular tekrar gündeme gelebilir ve buralarda nasıl karar vereceğinizi inan bakımda bile göremiyorum. Ama geçmiş gündeme gelecek ve içinizden ne geliyorsa onu yapın arkadaşlar. Çok fedakarlıklar yapılmış vaktiyle zamanında geçmişte ve bir şeyler değişmiyorsa hayatınızda, bu kişi değişmiyorsa yani davranışlarında artık önünüze bakmak isteyebilirsiniz. Fakat zor karar vereceksiniz arkadaşlar. İkilem yapacaksınız. Aşk anlamında kararlar verilecek bu ay. Evet, sevdiğiniz insan size değer verecek. Devam eden beraberliklerde teklif alabilirsiniz. Evlilik teklifi gibi ya da aile tanışmaları olabilir. Bu dönem güzel arkadaşlar. Eylül ayı çok güzel gelecek sizin için. İşinizde bir durgunluk varsa açılacak gözüküyor. Bu ay daha bereketli bir ay olacak ve yoğun olacaksınız arkadaşlar. Koşturmacalarınız çok olacak. Hem iş telaşı hem maddi anlamda kazanç elde edeceksiniz ama biraz da yorulacağız. Bu dönemlerde bir yere gitme isteğiniz olacak. Yani bu belki tatil yapamadınız, dinlenmek isteyebilirsiniz. Belki gidemediğiniz bir yer var. Bu Eylül ayında gitmek isteyebilirsiniz. Elinizden toplu bir para çıkacak gözüküyor. Bir niyetle alakalı neyi yaptırmak istiyorsunuz ya da ne almak istiyorsanız bu ay buna karar verip adım atacaksınız ve elinizden bir para çıkacak arkadaşlar. Bir de toplu bir ödeme var. Hani bu toplu ödeme hepinize göre değişecek. Kiminiz sanki bir yer almışsınız da taksitlendirme mi nedir bu? Bunu toplu ödeyip uyguna getirmeye çalışacak olabilirsiniz. Devlet kapısı gözüküyor. Bayraklı yerlerle işiniz olacak.
Miras konuları gündemde. Mirasta sıkıntılar varsa pay edilmesi gereken yerlerde sorunlar var gibi bazılarınız bunu yaşıyor. Anlaşamıyor olabilirsiniz. Farklı farklı düşünüyor olabilirsiniz ama bu Eylül ayında bir konuşmalar olacak, gelişmeler olacak. Kiminiz de adaletle bunu çözeceksiniz arkadaşlar. Hani baktınız konuşmayla olmuyor, hakkımı ben bu yolla alacağım diyebilirsiniz. Evet, solunum yoluyla alakalı sıkıntı çekenleriniz var ve kilo problemleri yaşayanlarınızı görüyorum. Ya diyetisyenle ya da bir sporla bir kararlar, kafanızda kararlar vereceksiniz ve uygulamaya çalışacaksınız. Her şey zaten beyinde bitiyor arkadaşlar. Yani bu kararlarınızda bazılarınız gerçekten azimli olacak ve amacına ulaşacak. Yani kilo problemi sağlık açısından da bunu yapmak isteyebilirsiniz. Spor, yürüyüş. Biraz zorlanacaksınız ama sonuç alacaksınız. Ve sevdiğiniz bir yere gitmek istiyorsunuz siz. Yani sevdiğiniz insanlar var burada. Mesafeli bir yol çıkmış. Kiminiz böyle çoktan beri görüşmediği bir yakını, bir dostu varsa bir yol yapabilir, gidebilir. Kiminiz iş amaçlı yolculuk yapacak. Yani bu uçak yolculuğu olabilir, deniz yolculuğu olabilir arkadaşlar. Böyle bir anda gelişecek yolculuk yapacağınızı görüyorum. Yeni bir iş yeri açmak istediğinizi bana gösteriyor. Bakın, fakat burada çok ikilem yapıyorsunuz. Kafanız karışıyor. İnsanlara çok danıştıkça yanlış kararlar verebilirsiniz. Aslan Burcu bu dönemde çok duygusal olacaksın. Aşkla böyle iş arasında bir koşturmacan olacak senin. Yani özel günler mi olacak? Nasıl desem, sevdiğinle aranda bir sıkıntılar mı var? Belki iş odaklısın. İşinle aşkın arasında böyle bir mücadele vereceksin, zaman ayırmak gibi. Ama ne olursa olsun bir dengeye getireceksin. Şimdi seni kafan bir yere yoğunlaştığında başka bir şey düşünemiyorsun sanki Aslan Burcu. Belki de bu Eylül ayında böyle olabilirsin. İlgin azalabilir sevdiğin insanlara karşı. Yani bu genelleme gözüküyor çünkü. Biraz buralara dikkat etmen gerekecek. Hani bu konularda sitem alabilirsin sevdiğinden, arkadaşlarından ya da yakınlarından, iş odaklı olduğun için vakit ayıramıyorsan buralara biraz dikkat edeceksin. Etmelisin daha doğrusu. Ve değerli bir eşyan kayıp olabilir. Bulamayabilirsin koyduğun yeri. Kafan dolu çünkü Aslan Burcu. Kafan dolu ve nereye ne yaptığını bilemeyebilirsin, odaklanamayabilirsin. Unutkanlık olabilir. Biraz akışa bırak kendini ve düşüncelerini biraz rahat bırak. Her şeyi bir anda düşünüyorsun.
Ya da insanlara yetişmeye çalışıyorsun. Sevdiğin insanların sorunlarına, sıkıntılarına bu ay daha fazla koşmaya çalışabilirsin. Evet, kendini unutuyorsun sanki Aslan Burcu bunları yaparken de. Sonra da düşünüyorsun, bu buna değer miydi? Ya da işte demek ki aynı karşılık mı göremiyorsun, yaklaşım yaptığın insanlardan değer mi göremiyorsun? Yani canlarım, bakımın bana gösterdiği gönül koyacaksın birilerine. Yani sen koşturdukça, bu insanlara mücadele ettikçe aynı karşılığı mı göremiyorsun? Nedir? Buralarda bir üzülebilirsin. Kararlar verebilirsin Aslan Burcu ama çok bereket var. Para konularında rızkın çok eline geçecek. Yani giderlerin çok olmuş olabilir. Özel günlerden çıkmış olabilirsiniz. Düğün, söz, nikah, ya yakınlarınızın ya kendinizin böyle bir günlerinden geçmiş olabilirsiniz. Ama toparlanıyorsunuz. Ya da böyle günleriniz varsa da çabuk toparlanacaksınız arkadaşlar. Tatlı telaşlar da gözüküyor. Yakınlarınızın özel günlerinde olmak gibi ya da sizin kendi özel günleriniz gibi bir kutlama var burada. Bir sevinç var. Kadeh kaldırır gibi elinizi kaldırmışsınız. Neyin kutlamasıysa bu ay bir kutlama yapacaksınız. İş konusunda kendinizi daha öne çıkaracaksınız ve başarılı olduğunuzu herkese göstereceksiniz. Bir inat konuları var. Kime inatlaşıyorsan inatlaşma Aslan Burcu. Yani seviliyorsun. Ama bazen böyle senden ilgi beklenildiğinde inatlaşabilirsin, ters tepki verebilirsin ya da imalı konuşmalara bu sıralar gelemeyebilirsin. Aslında sevenlerin sana sitem edecek ama sen buralarda bir sitem kaldıracak durumda değilsin sanki. Kafan dolu olacak. Biraz buralarda alttan almaya bak diyor Aslan Burcu sana bakım. Devam edelim. Gizli düşmanlıklar var etrafında, bunları gör. Bunlar kendisini göstermiyor. Yani gizemli diyor bakım. Davranışlar belli eder arkadaşlar. Kim iyi kim kötü. Bakın bir sinsi birisi var. Bakışa bakar mısınız? Sinsilik var. Ama size bir zarar veremez. Siz çok güçlüsünüz. Sezgileriniz çok güçlü olacak bu ay. Hissiyatlarınız da kuvvetli olduğu için insanların ne yapmak istediğini çözersiniz arkadaşlar bu ay ve kimse size zarar veremez. Sadece duygusal. Yani sizin kendinize yaptığınızı bir başkası size yapamaz. Yani kendi kendinize ancak zarar verebilirsiniz. Kendi kendinizi engelleyebilirsiniz. Yapmak istediklerinizde durdurabilirsiniz yani kendi kendinizi. Karınca çıkmış. Karınca bereket. Ama küçük bir karınca değil, böyle büyük bir karınca bu. Büyük bir kısmet var bu ay. Para konularında da elinizde artış olacak. Bir geliriniz varsa burada artış olabilir. Zam alabilirsiniz ya da Olan bir paranız artabilir. Şans oyunu tutturabilirsiniz bu ay. Şansınız açık gözüküyor çünkü eğer oyun oynuyorsanız bilmiyorum buralarda şans oyunu olarak gözüküyor. Tutturacaksınız arkadaşlar. Ve suratınızda bir asıklık var. Sevdiğiniz insanla istediğiniz gibi görüşemiyor olabilirsiniz. Ya o işten güçten çok yoğun ya siz yoğunsunuz. Bir araya gelip görüşemiyor olabilirsiniz. Bu size stres yapabilir. Bir anda tepki vermeyin, sabırlı olun. Karşınızdaki insan bunu anlayamayabilir. O da size etkiye tepki verebilir. Biraz buralara dikkat edin. Ama seviliyorsunuz aslan burçları. Eşiniz tarafınızdan olsun ya da işte bekarsanız aklınızda birisi varsa ya da görüştüğünüz bu kişi tarafından seviliyorsunuz. Küslüklerde iletişim olur ama arkadaşlar biraz gurur ve ego yapmayın. Gurur ve ego yaptığınız her konuda siz kendiniz zarar görebilirsiniz. Bu ay adımlar atılır size ama istiyorsanız gerçekten bu adımlara cevap verin. Çünkü karşınızdaki insan zor bir karakter. Ateş burcundan olabilir, o da sizin gibi. Ya da su burcundan olabilir. İnatlaşmamaya çalışın derim ben size. Hava burcu da çok gözükmüş bakımda. A harfi, Z harfi ve U harfi var. Yani bu isim içinde olabilir, baş harfleri olabilir. Bu kişilerle daha hızlı gelişmeler olacak. Hayatınızın dönüm noktası olabilir. Önemli kararlar bu ay alacaksınız aşkta, işte. Hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum. Acele karar vermedikçe her şey iyi olacak sizin için. Düşünün ve içinize sineni yapın. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.